Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde sizlerle tanım aralığı sınırlı olan parabolde en büyük ve en küçük değer nasıl bulunur bundan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın, ben şöyle bir parabol tanımlasam, f fonksiyonu R'den R'ye gitsin diyorum. Ve şöyle bir parabol tanımlayalım. F fonksiyonu A B aralığından reel sayılara gitsin diyorum. Fonksiyonlardaki özellik gereği olarak arkadaşlar biz buradaki R'ye ne diyoruz? E, tanım kümesi diyoruz. Tanım kümesi diyoruz. Buraya da değer kümesi diyoruz. Yine burada da aynı şekilde bakın burası nedir arkadaşlar? Tanım kümesidir. Burası da değer kümesidir diyebiliriz. Değer kümesi. Evet. Peki arkadaşlar e, tanım kümesi reel sayılar olunca ne olur? Tanım kümesi aralık olursa ne olur? Şeklinde bir soru soralım kendimize ve şöyle cevap verelim. Eğer bir fonksiyonun, bir parabolün tanım kümesi reel sayılar olursa, parabolün kolları yukarı doğru bakıyorsa kolları yukarı doğru sonsuza giden bir parabol demektir bu. Eğer kolları aşağıya bakıyorsa kolları aşağı doğru sonsuza giden bir parabol ifade eder demektir bu. Tanım kümesi reel sayılar olursa. Ama eğer tanım kümesi reel sayılar değil de bir aralık belirtirse parabolün kolları sonsuza kadar gitmez. Sınırlandırılmış olur. Yani sınırlı bir parabol olur. Burası A'ya denk geliyorsa bakın burası da B'ye denk gelir diyebiliriz. Yani e, tanım kümesi belli bir aralık olursa kolları sonsuza kadar gitmez. Sınırlıdır. Veyahut da aşağıya bakan parabol ise kolları ne olur arkadaşlar? Sonsuza kadar gitmez. A'dan B'ye şeklinde sınırlı bir paraboldür diyebiliriz. İşte biz bu dersimizde tanım kümesi sınırlı olan paraboller üzerinde örnekler çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar dersimize başlayalım. Evet. Bakın e, tanım kümesi sınırlı olan bir parabol bize verilmiş e, ve e, parabol denklemini şöyle vermiş. X kare artı iki x eksi üç en küçük ve en büyük değerini sormuş. Şimdi arkadaşlar bu parabolü ben şöyle yazayım. Fx eşittir diyorum. X'in karesi artı iki x eksi üç olarak yazdım. Simetri ekseni nedir bunun? Yani r'si, r'si eksi b bölü iki a'dan, o da eksi bir gelir. Peki eksi bir e, bu tanım aralığının neresinde kalıyor? E, şu, arasında bir yerde kalıyor. Ne, ne demektir? Mesela eksi beş şurada bir yerde. E, hatta evet şöyle yapalım. Eksi beş burada bir yerde. Eksi bir burada bir yerde. bir de burada bir yerde. Şöyle sö- e, söyleyelim. Eksi birden bire kadar kaç e, birim var? iki birim var. Peki eksi bir, eksi birden eksi beşe kadar dört birim var. O zaman arkadaşlar bu parabol zaten e, baş katsayısı pozitif olduğu için yukarıya bakan bir parabol demektir bu. Şöyle yukarıya doğru bir parabol çiziyorum arkadaşlar.
E, eksi bir nerede? Eksi bir bakın şurada bir yerde. Eksi bir burada bir yerde. Peki e, eksi beş, eksi beş bakın şurada bir yerde ol, olacak. E, bir dakika. Şöyle biraz daha bunu büyütmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Eksi beş burada bir yerde. Peki e, bir nerede? Bir de şurada bir yerde. Evet, bakın parabolün kollarını şu anda sınırlamış olduk. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. E, parabolün kolları yukarıya doğru baktığı için bakın burada kaç birim var? dört birim var. E peki burada bakın iki birim var. E, simetri ekseninden daha uzakta olanın daha yukarıda olması gerekmez mi? O zaman arkadaşlar bu parabol en büyük değerini eksi beşte alır diyebilirsiniz. Peki simetri eksenine daha yakın olan noktanın en küçük değer alması şey daha daha küçük değer alması gerekmez mi? Evet. Peki e, burada simetri ekseni de bu iki nokta arasında olduğu için arkadaşlar en küçük değerini bakın nerede alıyor? E, simetri ekseninde alıyor. Yani şurası da en küçük değerdir diyebilirsiniz. Burası da ortada bir yerde kalıyor. Çok önemli değil. O zaman arkadaşlar bu, e, bu e, parabolde en büyük değer kimdir? En büyük değer f eksi beştir. E, parabolde x yerine eksi beş yazarsak burada da eksi beşler yazacağız. Eksi beşin tam karesi yirmi beş yapar. iki çarpı eksi beş eksi on yapar. Eksi üç de yazdım buraya. E, on beş eksi üç ne yapar? on iki yapar diyebiliriz. En büyük değerini bakın nerede aldı? on ikide aldı diyebiliriz. Peki en küçük değerini nerede aldı? Bakın. Eksi birde alır. Çünkü daha aşağıda bir yerde. E, bir ise e, arada bir yerde bir değer alıyor diyebilirsiniz. En küçük değerinde arkadaşlar f kaçta alacaktır? Eksi birde alır diyebiliriz. Eksi biri fonksiyonda yerine yazacak olursak buraya da buraya da yazacağız. Eksi birin karesi bir yapar. iki çarpı eksi bir eksi iki yapar. Eksi üç de orada var. Ne yaptı? Eksi dört yaptı diyebiliriz. Yani bakın eksi bir verdiğiniz zaman eksi dört de denk geliyor. E, bir verirseniz ne gelir? Onu da hesaplayalım. Bakın bir artı iki üç yapar. Eksi üç sıfır yapar. Bak gördünüz mü arkadaşlar? E, bir değeri de bu ikisinin arasında bir değer aldı diyebiliriz. O halde en küçük, en büyük değeri on ikidir. En küçük değeri de eksi dörttür diyebiliriz. Yani bu tür e, parabolleri şekil çizerek e, görebilirsiniz. Devam edelim. Diğer soruya bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar bu sefer tanım aralığını değiştirmişiz. Eksi ikiden beşe kadar diyor. Biz hemen ne yapacağız burada? Hemen arkadaşlar bu parabolün simetri eksenini bulalım. R'miz kimdir? Eksi b bölü iki a'dan eksi bir geldi.
O halde arkadaşlar eksi bir bu ikisinin arasında bir yerde mi? Evet. Eksi bir ikisinin arasında bir yerde. Bakın eksi iki burada, eksi bir burada, beş de burada bir yerde. Arada kaç birim var? bir birim var. Arada kaç birim var? Ee, altı birim var. O halde arkadaşlar simetri ekseninden daha uzakta olan daha yukarıda olacaktır. Yani şöyle bir şekil çizecek olursam bakın. Şöyle bir şekil çizecek olursam e, simetri ekseni nerede? Eksi bir şurada bir yerde. Peki eksi iki nerede? Eksi iki şurada bir yerde. Peki beş nerede? beş de şurada bir yerde. Bakın arada kaç birim var? Arada bir birim var. Peki arada kaç birim var? altı birim var. O halde simetri ekseninin daha uzakta olan daha yukarıda olması gerekmez mi? Evet. O halde arkadaşlar bu parabol en büyük değerini beşte alacaktır. Yani en büyük değer f beştir diyebiliriz. Peki en küçük değer kimdir? En küçük değer de arkadaşlar bakın simetri ekseninde alır. Yani f eksi birdir. O halde arkadaşlar bunları bulup bu soruyu geçelim. f beş nedir bakın? X yerine beş yazacağız. E, buraya da beş yaz. Buraya da beş yaz. Bakın yirmi beş artı on. E, beşin karesi yirmi beş. on daha otuz beş. üç çıkart otuz iki. Peki en küçük değeri de eksi birde alacaktır. X yerine eksi bir yazacağız arkadaşlar. Eksi birin karesi bir yapar. Eksi, e, eksi iki daha eksi bir. Eksi üç daha eksi dört yapar diyebiliriz. O halde bakın bu parabolün en büyük değeri ne, neymiş? otuz ikiymiş. En küçük değeri neymiş? Eksi dörtmüş diyebiliriz. Buradaki eksi iki değeri önemli değil. Niye? Hani arada bir yerde kalıyor. O bizi ilgilendirmiyor. Devam edelim. Evet. Bakın yine bize bir tanım aralığı sınırlı olan bir parabol verilmiş. Hemen parabolümüzü yazalım buraya. Fx eşittir diyorum. X'in karesi artı iki x eksi üç olarak yazdım. Simetri eksenimizi buluyoruz önce. R'miz eşittir. Eksi b bölü iki a'dan eksi birdir diyebiliriz. Eksi bir peki bunların arasında mı? Evet. E, bunların arasında kalıyor. E, şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın e, parabol şöyle bir şey arkadaşlar. E, şöyle düzgün çizeyim burayı. Eksi bir burada. sıfır şurada bir yerde. Peki eksi altı nerede? Eksi altı simetri ekseninden daha uzakta olduğu için daha uzakta olur ve daha büyük bir değer alacaktır. Evet, şöyle diyelim. Bakın arada kaç birim var? Arada beş birim var. Arada kaç birim var? bir birim var. Evet. O zaman simetri ekseninden daha uzakta olan daha büyük olacaktır diyebiliriz. O halde bu, bu parabol en büyük değeri nerede alıyor? F eksi altıda alıyor. En küçük değeri nerede alır? Simetri ekseninde alır. F eksi birde alır.
O halde arkadaşlar bu değerleri bulup bu soruyu geçelim gene. F eksi altı bakın x yerine eksi altı yazıyorum. Eksi altı yazıyorum. Eksi altı yazıyorum. Eksi altının karesi otuz altı yapar. otuz altı eksi on iki eksi üçten kaç gelir? E, yirmi dört eksi üç yirmi bir yapar. Yani e, f eksi altı ne yaptı? F eksi altı yirmi bire denk geldi. Peki f eksi bir ne, ne denk geldi arkadaşlar? Eksi bir yazacak olursak bakın. E, eksi birin karesi bir. Eksi iki eksi üçten ne geldi? Eksi dört geldi diyebilirsiniz. Bakın. En küçük değerinde eksi dört, eksi dörtte alır diyebiliriz. Buradaki f sıfır değeri önemli değil. Çünkü arada bir yerde kalıyor. Bize onu sormuyor. En küçük değer e, eksi birde alır. O da eksi dörttür. En büyük değeri de eksi altı alacaktır. yirmi bir olacaktır diyebiliriz. Devam edelim. Evet. Yine arkadaşlar ne yapacağız? Parabolümüzü buraya yazalım. Fx eşittir x'in karesi artı iki x eksi üç olarak yazıyorum. Simetri ekseni buluyorum önce. Eksi b bölü iki a'dan eksi bir geldi. Simetri eksenim bunların arasında bir yerde mi? Hayır değil. E, değilse arkadaşlar bakın eksi bir burada bir yerde, bir burada, üç de burada bir yerde. O halde arkadaşlar bakın bu parabol mesela sembolik olarak şöyle bir şey çizecek olursam bakın eksi bir nerede? Eksi bir burada bir yerde. E, peki bir nerede? bir şurada bir yerde. üç nerede? üç de şurada bir yerde olsun. Hani şurayı sayı doğrusu gibi düşünebilirsiniz. Peki parabol nereden nereye tanımlı? Bu parabol birden üçe kadar tanımlı. Yani parabolün sadece burası tanımlı arkadaşlar. Gerisi önemli değil. Gerisini silebilirsiniz. Burası hani e, burayı silebilirsiniz. O halde arkadaşlar bu parabol en küçük değerini nerede alır? Bakın f birde alır. En küçük değerini f birde alır. En büyük değerini nerede alacaktır? En büyük değerine bakın üçte alacaktır diyebilirsiniz. Yani parabolün sadece burası tanımlanır. Şu diğer kısımları silebilirsiniz. Burayı silebiliriz. Eksi biri yani simetri ekseni olan eksi bire dokunmuyoruz. Niye? Çünkü eksi bir bu aralıkta değil. O yüzden buna gerek yok. Buraları siliyorum. Evet. Ve geriye ne kaldı? Parabolün tanımlı olduğu aralık kaldı sadece. F bir, e, pardon F üç diyeceğiz. En büyük değeri F üç olarak yazacağız buraya. Peki x yerine bir yazarsam ne olur arkadaşlar? Bakın x yerine bir yazacak olursam şuraya güzel yazayım. X yerine bir yazıyorum ilk öncelikle. bir yazıyorum bakın. bir artı iki eksi üçten bir artı iki eksi üçten ne gelir? sıfır gelir. Demek ki en küçük değeri neymiş? sıfırmış. Peki en büyük değeri bakın üçte alacaktır. üçte alacaktır. E, üç, üç yazarsak buraya arkadaşlar. E ne olur? dokuz artı altı eksi üçten dokuz geldi. Şey on iki gelir diyebiliriz. Yani üç verirsek on iki geliyor diyebiliriz. En küçük değeri sıfırdır. En büyük değeri de on ikidir diyebiliriz. E devam edelim arkadaşlar. Evet, yine güzel bir soru arkadaşlar.
Yine ben e, bu sefer bakın parabol e, aşağıya bakan paraboldür. Lütfen buna dikkat ediniz. Hemen parabolümü yazıyorum. Fx eşittir diyorum. Eksi x kare eksi iki x eksi üç olarak yazdım. Simetri ekseni kimdir? Eksi b bölü iki a'dan iki çarpı eksi birden iki bölü eksi ikiden yine eksi bir geldi diyebiliriz. Eksi bir bunun arasında mı? Evet, bunların arasında bir yerde. Peki kim daha uzak? Bakın eksi iki burada, eksi bir burada, dört de burada bir yerde. Peki kim daha uzak simetri ekseninden? Bakın burada kaç birim var? bir birim var. Peki burada beş birim var. E, parabol aşağıya bakan bir paraboldür arkadaşlar. E, şöyle hani sembolik olarak çizecek olursak arkadaşlar. Tamam mı? Benim simetri eksenim bunların arasında olduğu için simetri eksenimiz önemli. Simetri eksenim bakın burada bir yerde. X eşittir eksi bir burada bir yerde. Eksi iki nerede? Eksi iki bakın simetri ekseni biraz daha yakın olduğu için biraz daha yukarıda olacaktır. X eşittir eksi iki bakın burada bir yerde. Evet. Peki x eşittir dört nerede? Simetri ekseni biraz daha uzakta olduğu için arkadaşlar biraz daha uzakta, biraz daha aşağıda bir yerde olacaktır. O halde bakın parabolün neresi tanımlıydı? Parabolün e, parabolün arkadaşlar bakın sadece burası tanımlıydı. Niye? Çünkü soru belirtmiş bakın eksi ikiden dörde kadar tanımlıdır diyor. Eksi iki bakın burada bir yerde şöyle yukarı çıkıyor ve sonra aşağı iniyor. Bakın e, dörde kadar tanımlı. Eksi ikiden dörde kadar tanımlı bir parabol var şu an karşımızda. O halde bu parabol en büyük değerini bakın nerede alıyor? En yukarıda olan eksi birde alıyor. Yani en büyük değer f eksi bir değeridir. En küçük değerini peki nerede alıyor? Bakın daha aşağıda olan f dörtte alıyor. En küçük değerini de f dörtte alıyor diyebilirsiniz. Ee, buradaki eksi iki değeri bizim için önemli değil. O halde arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? Ee, x yerine eksi bir yazacak olursam bakın eksi bir yazsam buraya eksi bir gelir. Eksi bir buraya yazsam artı iki e, artı üçten ne geldi? dört geldi. Bakın en büyük değerini nerede aldı? dörtte aldı diyebiliriz. Peki en küçük değerini dörtte alacaktır. X yerine dört yazacak olursak bakın dört yazacak olursak eksi on altı, eksi sekiz, artı üç ne geldi? Eksi yirmi dörtten eksi yirmi bir geldi diyebiliriz. Yani en küçük değerini bakın nerede aldı? Eksi yirmi birde aldı diyebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar bu tarz sorular bu şekilde olacaktır. Hani bir de bunları hani kendiniz çözmeye çalışın. Bir de test kitaplarında birkaç tane örnek çözerseniz bu konuyla alakalı hiçbir sorununuz kalmaz. Lütfen anlamadığınız yerler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar e, parabol ile ilgili üç tane güzel örnek soru yazdım. Şimdi onları çözelim. Evet.
Yandaki şekilde M artı T'yi sormuş. Bakın bu parabol x ekseni teğet olan bir paraboldür. Ee, peki nasıl bulacağız? Bakın bir parabol x ekseni teğet ise y eşittir diyorum. X'in karesi artı mx artı on altı olarak yazdım burayı. Bir parabol eğer x ekseni teğet ise arkadaşlar bu parabolün deltası sıfır olmak zorundadır. O halde e, delta'nın formülü neydi? B kare eksi dört A C idi. O da sıfır olmak zorunda. Burası A, burası B, burası C demektir. B kare yani M'nin karesi. Eksi dört çarpı A. A dediğimiz şey birdir. bir çarpı C. C on altı mı? Evet. Eşittir sıfır. M'nin karesi eşittir bakın. Burası altmış dört yaptı. Karşıya attım altmış dört. M ya buradan ya sekiz gelir ya da eksi sekiz gelir diyebiliriz. Peki M hangisi olmalıdır? Şimdi ona bakacağız. Evet, soruya baktığımız zaman bakın burası T noktası parabolün nesidir? Tepe noktasıdır. Tepe noktası sıfırdan büyük mü? Evet. Peki biz tepe noktasının simetri ekseni, yani burası R demektir sonuçta. Simetri ekseni biz nasıl buluyorduk? Eksi B bölü iki A kuralından buluyor muyduk? Evet. Eksi B bölü iki A kuralından bakın buluyorduk. Peki burası pozitifse buranın olması lazım? E, buranın da pozitif olması lazım. Demek ki M negatif olsun ki eksi eksi artı yapsın ki bu denklem sağlansın. O halde arkadaşlar M değeri eksi sekiz olmak zorunda diyebiliriz. sekiz olamaz. Bakın M'yi kaç bulduk? M'yi eksi sekiz olarak bulduk. O halde arkadaşlar şunu diyebilir miyiz? Yani parabol eşittir x'in karesi eksi sekiz tane x artı on altı demektir. Peki bize neyi sormuş? T'yi sormuş. Bakın M'yi kaç bulduk? M'yi eksi sekiz olarak bulduk. E, e, T'yi nasıl bulacağız? T de eksi b bölü iki a kuralından e, eksi eksi sekiz bölü ikiden o da dört yapar diyebiliriz. Yani T dediğimiz şey dörttür diyebiliriz. M artı T'yi sormuş. M'miz kaçtı? Eksi sekiz. T'miz kaçtı? dört. Toplarsam eksi dört yapar diyebiliriz. Devam edelim. Evet. Yandaki şekilde taralı bölgeyi sormuş. Bakın demek ki biz burada bakın e, sonuçta bunlar nedir? E, birer dikdörtgen olduğu için e, R'yi ve K'yı bulursak biz bu taralı bölgeyi bulabiliriz. O halde arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? Y eşittir x'in karesi eksi altı x artı on üç ise R buradan eksi b bölü iki a kuralından e, kaç yapar? altı bölü ikiden üç yapar diyebiliriz. Yani R dediğimiz şey üçtür. Ben parabolde x yerine üç yazarsam k değeri ortaya çıkacak. O zaman k eşittir. üç yazsam buraya dokuz eksi on sekiz e, artı on üçten eksi dokuz dört gelir. O zaman bakın k ne oldu arkadaşlar? Bakın dört geldi diyebiliriz. Şuradaki mesafe üçtür. E, şuradaki mesafe ne yapar? dörttür diyebiliriz. E, dört kere üç ne yapar? Taralı alan nedir arkadaşlar? Bakın dört kere üçten taralı alan on ikidir diyebiliriz.
Son sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdi bu sorumuza baktığımız zaman bu parabole e, şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar bu parabol ilk önce e, çarpanlarına ayrılıyor mu ayrılmıyor mu ona bakalım. E, y eşittir diyelim eksi x kare artı sekiz x eksi on iki. Burada y'ye sıfır verirsek e, sıfır eşittir eksi x kare artı sekiz x eksi on iki olur. Eksi x'e x ayrılır. Eksi altıya iki diye ayırırsak sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman e, eksi x artı iki çarpı e, x eksi altı olarak yazacak olursak o da eşittir sıfırdan x ya iki gelir ya da x altı gelir diyebiliriz. Demek ki arkadaşlar bakın bu parabolde e, biz köklerini bulduk mu? ikiye altı olarak bulduk mu? Bulduk. Bakın şuradaki taralı bölgeyi hesaplayabilmek için buradaki tabana ihtiyacımız var. E peki kaç bulduk burayı? Bakın ikiden altıya kadar kaç birim var? dört birim var. Peki şimdi bize ne lazım? Simetri eksenini bulup K'yı bulacağız sonradan. O halde R'miz kaçtır burada? R eşittir eksi b bölü iki a kuralından eksi sekiz bölü eksi ikiden iki çarpı eksi birden kaç geldi? dört geldi. Yani bakın simetri ekseni nedir arkadaşlar? dörttür. E ben e, fonksiyonda x yerine dört yazacak olursam K'yı bulmuş olurum. O halde K eşittir f dörttür. Peki x yerine dört yazacak olursam eksi on altı artı otuz iki eksi on ikiden on altı eksi on ikiden dört yapar. Yani bakın burası neymiş? dörtmüş. O halde ne ortaya çıktı? Şimdi ona bakalım. Yani bir üçgen düşünün ki tabanı dört birimdir. Bakın tabanı dört birim geldi. Yüksekliği kaç birim geldi? Bakın e, şurası kaç birim? dört birim. E peki burası kaç birim oldu? Yine dört birim. Yani yüksekliği dört birim geldi. O halde buradaki taralı alan ne olacak arkadaşlar bakın. Taralı alan arkadaşlar e, dört çarpı dört bölü ikiden on altı bölü ikiden sekiz yapar diyebiliriz. Evet arkadaşlar dersimiz buraya kadardı. E, videomu beğenmeyi unutmayınız. E, hepinize iyi dersler diliyorum. İyi günler diliyorum.